Brawl Stars oynuyoruz. Tabii bir dakika. Gelelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bugünkü amacımız gördüğünüz gibi Cowboy Billy'yi tam ikinci rütbeye kadar götüreceğiz ve karakterlerimi gördüğünüz gibi size bir göstereyim. Nani de var. Bir de şunlar var. Kostümlü. Koltuğum var. Bir de Shelly. Hadi hızlıca görevlerimize bakalım. Bakalım bakalım görevlerimiz neler. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz bu turu? Arkadaşlar, madem ki destek karakter, biz de destek için kullanıyoruz. <coughs> Gördüğünüz gibi becerdim. Huhu, Kit. Bu arada arkadaşlar, attığınız her yorumu Brawl Stars'ta gerçekleştireceğim. Onu söyleyeyim. Önceden. Yani görevlerinizi tam da bu hesapta gerçekleştireceğim. Ve lütfen cezalarını da yazınız. Mesela beceremedim ya. Git <coughs> buna niye al diyeceksiniz. Ya da buna niye, ya da bu ne niye, ya da bu.
Ya da kaybedersen kova aç dersiniz. Adı direkt dersiniz şu ikiliyi aç. Daha barafı aç dersiniz de size çok bekletmeden turumuza hadi geçelim. Knockout'ta iki kişiyiz. Sıkıntımız büyük sanırım. İki kişiyiz diyorum. Oy oynayan Miko karakterleri var. Mük. Ama neyse. Yakıştı mı bu sana şimdi? Bu tür kaybetmek hiç istemiyorum. O yüzden ultim hazır doluyken sana bir saldırı yapalım ha. Neyse hiç bozmayalım. Kaybetmiş olabiliriz. Neyse. O zaman biz de <laughs> arkadaşlar kulüpten tek ben uyanığım. Muhammed uyanık değil. Bu adam uyanık değil ve Emir uyanık değil. Arkadaşlar buradan da köyde Emir ile birlikte videolar çekeceğiz, haberiniz olsun. 15 tatil oluyor olmaz gideceğim. Ve hatırlatayım, ben bir okulluyum. Tabii bilmiyorsunuz, hatırlatayım. Şu ultim de olsa halledeceğim yeminle billahi lop lop en bu. Hey, mornings, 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 Adanalıyız, Allah'ın adamıyız. Aga ben kedi kitim.
Yazık kafana. Billahi billahi aldım mı? Aldım mı adamı? Çok kolaydım be bro. Ama ben daha da kolay. Ama ne boş ver. Adam kolaydı ama. Birazcık zorladı diyelim. 2000 altınımız var. O zaman gelin sizlik kedi kiti. Burada kostümsüz devam edecektim, az kalsın. Bunu aldım. Ondan sonra bunu alacağım. Hadi giyelim ve de düşmanına yok edelim. O üç tane Ames, iki tane de kedi kit. Arkadaşlar çok özür dilerim, sizi bir anda unuttum ama bu kedi kit ile Cowboy Billy vs atacak. Ölümüne vs atacağım bu kedicik ile. Kedi kiti birlikte yendik. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.